Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü video konumuz Merkür Retrosu. Yaz ayı ile beraber biraz da aslında retro dönemine doğru ilerliyoruz. Çünkü zaten Satürn Retrosu başlamıştı. Şimdi Merkür Retrosu başlayacak. Sonrasında da Jüpiter Retrosu başlayacak. O yüzden yaz ayları bizim için birazcık daha geriye dönüş ve tekrarlamak, yapılandırmak ve sorunları tekrardan ele almakla geçiyor olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, bugün itibariyle yani yirmi dokuz Mayıs itibariyle Merkür Retrosu başlıyor ve yaklaşık yirmi üç Haziran'a kadar sürüyor olacak. üç haftalık bir dönem söz konusu. Merkür en hızlı hareket eden gezegenler arasında yer aldığı için yılda yaklaşık üç kere retrosunu yaşıyoruz. Retrolarla ilgili daha ayrıntılı bilgiler için e, buraya bir etiket bırakıyorum. Orada retronun ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini daha ayrıntılarıyla bahsediyorum. Bu videoda e, şu anki Merkür Retrosu'nun etkilerinden ve yükselen burç üzerinden de yorumlarını yapıyor olacağım. Bu üç haftalık dönemde Merkür'ün simgelediği konularda bir takım gecikmeler yaşayabiliriz. E, dalgınlık olabilir, dikkatsizlik olabilir, hatalara daha çok yer verilebilir. Biraz e, sıkıntılı ilerleyebilir bu üç hafta çünkü Merkür İkizler Burcu'nda retro yapacak. Dolayısıyla bir iletişim gezegeni olarak iletişimi aksatacak, geciktirecek, anlaşmaları belki zorluk e, çıkartabilir. E, bolca bilgi kirliliği ve bilgi hırsızlığıyla karşılaşabiliriz. E, bu noktada aslında daha içe yönelmiş bir zihin söz konusu ve kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Bu süreçte radikal kararlar almaktan, anlaşmalar yapmaktan, imzalar atmaktan ve parasal alışverişlerden uzak durmakta fayda var. En azından e, Merkür Retrosu bitene kadar, yani yirmi üç Haziran'a kadar birazcık esnetebilirseniz çok daha sağlıklı ve iyi olur. Çünkü Merkür Retrosu'nda başlanan işlerde ya pişmanlık olunabiliyor ya fikir değişebiliyor. Yani retro bittikten sonra aslında e, o zaman uygun olmamış olabiliyor ve bu e, dediğim gibi pişmanlıklar yaratabiliyor. Güzel yönden değerlendirmek içinse iç dünyanızda birazcık böyle hesap kitap yapıp e, ne istediğinizi ne istemediğinizi anlayabilirsiniz. Tekrarlamak, sindirmek için çok güzel bir dönem. Bu yüzden geçmiş konuları, yani tekrarlamak istediğiniz, sindirmek istediğiniz eğitimlerinizi, herhangi bir ilgi alanınıza yönelmeniz iyi olabilir sizin için. Aynı zamanda geriye dönük planlamalar yapmak ve hedeflerinizi gözden geçirmek için de oldukça güzel. Hatalarınızı fark etmek ve bunların üzerine gidip çözümlemek gerekiyor. Çünkü Merkür Retro döneminde benzer hatalar gündemimize gelecektir. Tekrarlayan sorunlarla uğraşıyor olacağızdır.
Bu yüzden yeni bir şeye başlamaktan ziyade eskiye dönük problemleri çözmekte fayda var. Bu süreçte bazılarınız için fırsatlar da doğabilir. Eski e, iş teklifleri gelebilir, e, eskiden değerlendiremediğiniz bazı fırsatlar önünüze çıkabilir. Tabii ki bu haritanızın potansiyeline göre de değişiyor olacaktır. Bunun dışında e, birçoğunuzun ekslerinden böyle bir dönüş, e, böyle bir yoklama mesajı gelebilir. Mümkünse onları da Temmuz ayına kadar biraz bekletmekte fayda var. Çünkü e, Merkür Retrosu'ndaki barışmalar çok uzun sürmeyebiliyor ve aynı şekilde e, ayrılmalar da çok uzun sürmeyebiliyor. Bu yüzden ne ayrılın ne barışın, olduğunuz yerde e, bu süreci atlatmaya özen gösterin. Evet, hızlıca yükselen burçlar üzerinden yorumlarıma geçiyorum. Yükselen Koç'la başlıyoruz. E, yükselen Koç için sizin Merkür üçüncü evinizde geri gidiyor. Dolayısıyla bu dönemde en çok belki siz iletişim problemleri yaşıyor olacaksınız. Aynı zamanda teknolojik problemler ortaya çıkabilir. Mutlaka bilgilerinizi yedeklemenizi tavsiye ederim. Hem belgelerinizi yedekleyin hem de internet alışverişlerinde kullandığınız kartlarınızın bilgilerini güvenli alana çekin. Gerekirse kapatmanızı da tavsiye edebilirim. Ee, anlaşmalarla veya seyahatlerle alakalı bir takım pürüzler ve ertelenmeler ortaya çıkabilir. Ama sizin için eğitim tekrarları açısından oldukça güzel. Sadece parasal alışverişlere ve aldanmalara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Yükselen boğalar. Bu Merkür Retrosu sizin para evinizde geri gidiyor. Dolayısıyla ödemeleriniz aksayabilir veya sizden daha önceden e, beklediğiniz paralar size gelebilir. Bu yüzden ödemeleriniz aksayabilir ve daha öncelerden beklediğiniz bir takım paralar bu dönemde size tekrar gelebilir. Bu anlamda güzel çalışabilir ama bazılarınız için eski iş yerlerinizden teklif, tekrar bir teklif gelebilir. Dediğim gibi bu teklifleri biraz bekletmenizde ve en azından Merkür Retrosu bittikten sonra karar vermenizde fayda var. Ve bu süreçte sosyal çevrenizle beraber e, ortak bir para alışverişine girmemenizi de tavsiye ederim. Yükselen İkizler. Merkür Retrosu bu süreçte sizin kişisel hedeflerinizi ve planlarınızı gözden geçirmek e, durumunda kalmanızı sağlayabilir ve bu yüzden bazı konularla alakalı geri adım atmanız gerekebilir. Hedeflerinizi Merkür Retrosu'nu bitirip e, bu şekilde başlatmayı e, tercih etmeye çalışın. Ve e, aslında bu süreç sizin ne istiyorum, ne istemiyorumu düşünmek için güzel bir zamanınız. Biraz böyle hedeflerinizi önüne koyduğunuz ve hangisi için başlangıç yapmaya karar vermeye çalıştığınız bir dönem olacaktır. Çünkü şu dönemde biraz e, karşınıza alternatifler olabilir, seçenekler içerisinde kalmış olabilirsiniz Bir takım kararlar vermek açısından böyle bir kendinizi süzgeçten geçirebilirsiniz. Yükselen yengeçler. Bu Merkür Retrosu biraz sizi depresyona sokabilir. Çünkü on ikinci evinizde geri gidiyor. Bu süreçte muhtemelen kimseyle, e, pek konuşmak istemeyeceksinizdir. Sizin için daha içsel ve izole olmak istediğiniz bir dönem. E, bazı seyahat ve gelecek planlarınız bu süreçte ertelenebilir veya siz yapmaktan vazgeçebilirsiniz. Böyle, e, kafanızı kaldırmak ve bulunduğunuz yerden çıkartmak istemeyebilirsiniz. Artı ve eksi yönleriyle aslında kendinizi değerlendirip, e, kendinizle konuştuğunuz bir süreç olacak. Bu, e, Merkür Retrosu. Bu süreçte birazcık uykularınız kaçabilir. Çok fazla düşünmekten anksiyeteniz tutabilir veya baş ağrıları, stres bunlara, e, gebe sağlayabilir. O yüzden, e, mümkün mertebe zihninizi rahatlatmaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Yükselen aslanlar, kazançlarınızla alakalı aksamalar bu süreçte sizi, e, maalesef sıkıntıya sokabilir. Geçmiş borçlar, e, söz konusu olabilir, önünüze gelebilir veya birinin sağlığı için bir harcama yapmanız gerekebilir. Bu noktada aslında paranın bir şekilde sizden, e, kayıp gitmesi gibi çalışabilir. Yani mevcut paranın, e, başkaları için harcandığı veya başka borçlar için harcandığı bir süreç olabilir. Ayrıca sosyal çevrenizle alakalı da iletişim problemleri ve anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Bazı verilen sözler tutulmayabilir. O yüzden, e, bu dönemde biraz B planıyla hareket etmeniz gerekiyor. Yükselen Başaklar, sizin için, e, Merkür Retrosu kariyer noktanızda iler geriliyor olacak. E, kariyer noktanızda, e, varsa böyle bir takım ortaklıklarla alakalı zorlanmalar, e, söz konusu olabilir. Yine iş ortamınızda da aynı şekilde iletişim problemleri olabilir. Hata yapmaya daha meyilli olabilirsiniz ve siz, e, zaten mükemmelliyetçilikle ilerlemek istediğiniz bir, e, mizacınız olduğu için bu dönemde, e, aksaklıklar, iptaller sizin iyice sinirinizi bozo-, bozabilir. İşbirlikleri ve ortaklıklar için, e, çok uygun bir zaman değil. E, kariyer hedeflerinizi gözden geçirdiğiniz ve ne istediğinizi anlamaya çalıştığınız bir süreç olacak. Bazı alternatifler arasında ve seçenekler arasında kalabilirsiniz. Karar vermek için lütfen Temmuz ayını bekleyin. Eski işinizle alakalı, e, bir dönüş ve teklif, e, tekrardan önünüze gelebilir. Ama dediğim gibi Temmuz ayına kadar bekletmenizde fayda var. Yükselen teraziler. Bu Merkür Retrosu'nda iş ortamınızdan bazı aldatıcı etkiler alabilirsiniz. Yani böyle biraz bol dedikodulu, bol iftiralı geçebilir. Hatta bazılarınız için, e, bu süreçte böyle mahkeme, e, konularınız varsa, mahkeme süreçleriniz varsa bunlarla alakalı böyle bir takım, e, tekrarlanmalar, e, geriye dönük, e, işlemler söz konusu olabilir. Biraz bunlarla stres yapabilirsiniz. Bazılarınız için seyahat planlarınız ertelenebilir ve e, bu yüzden de gelecek hedeflerinizi gözden geçirmeniz ve revize etmeniz gerekebilir. Eğitim tekrarları için oldukça güzel, hatta bazılarınız için kaçırdığınız eğitimleri almak e, açısından da fırsatlar çıkabilir. Yükselen akrepler, bu süreçte sevdikleriniz için, çocuklarınız için veya kendiniz için yaptığınız harcamalar bir takım borç yükleriyle size geri dönebilir ve e, bu üç hafta sizin e, borçlarınızla alakalı e, biraz kafa patlatmanız gerekebilir. Eski borçlarınızı ödemek ve kapatmak açısından oldukça güzel. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz ama yeni kredi alımları ve e, yeni borçlanmalar için hiç uygun bir dönem değil. O yüzden herhangi bir yeni adım atmadan önce biraz beklemenizde fayda var. Yükselen yaylar, en çok eski sevgililer size bu dönemde dönüş yapabilir. Tekrardan böyle bir iletişime geçebilir ve sizi böyle bir yoklayabilirler. E, mümkünse tem- Temmuz'a kadar bekletmenizi tavsiye ederim. Mevcutta bir ilişkiniz varsa onunla alakalı tekrarlayan iletişim problemleri gündeminize gelebilir. Tekrarlayan konular e, sizin tekrardan e, canınızı sıkabilir ve böyle kafanızı e, yorabilir. Bununla beraber geçmişte ve aslında e, geçmişte yaşanmış ve tekrarlayan sorunları çözmek açısından da e, güzel bir süreç. O yüzden e, problemlerin üzerini kapamak yerine e, daha da hani konuşarak, çözmeye odaklanarak e, bu süreci gayet sağlıklı yönetebilirsiniz. Bazılarınız için aile ve kardeşlerle alakalı iletişimlerde de bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir. Size verilen sözlerin tutulmadığını görmek sizi böyle biraz e, üzebilir bu süreçte. Yükselen oğlaklar, iş ortamınızdan bu dönemde çok ama çok sıkılabilirsiniz. Söyledikleriniz çarpıtılabilir. O yüzden bu süreçte ağzınızdan çıkan her şeye gerçekten çok dikkat, çok dikkat edin. Çünkü aleyhinize kullanılabilir. E, iş yerinde dedikoduya çok müsait bir dönem var ve e, böyle bir takım iftiralar, e, yalan haberlerle canınız sıkılabilir, e, söyledikleriniz çarpıtılabilir. Önemli bir söz vermemeye çalışın ve önemli bir imza atmamaya çalışın. Zihinsel dalgınlıklar bazı e, konsantrasyon bozukluklarına sebebiyet verebilir ve bu yüzden hatalar önünüze gelebilir. Birazcık e, bu açıdan da e, günlük işlerinizi yaparken dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bazılarınız için uykusuzluk problemleri e, bu üç haftada böyle biraz canınızı sıkabilir. Çok fazla rüya görebilirsiniz veya düşünmekten e, düşünceleriniz rüyalarınıza girebilir. Bu şekilde etkiler hissedebilirsiniz. Yükselen kovalar.
Yatırımlar ve şans oyunlarından yana hiç şanslı bir dönemde değilsiniz. O yüzden herhangi bir yatırımınız varsa bununla alakalı hiçbir harekete geçmeyin. Yeni bir ilişkiniz veya flörtünüz varsa onunla alakalı sıkıntılar çıkabilir ve böyle birden iletişim bozulabilir. Eski veya kısa süreli geçmişten bir flörtünüz varsa onlardan böyle bir yoklama mesajı alabilirsiniz. Çocuğu olanlar içinse çocuğuyla alakalı bir takım aksaklıklarla uğraşmak durumunda kalabilirler. Yükselen balıklar, evle alakalı problemleriniz bu süreçte çıkabilir. Teknolojik eşyalarınızda bir takım problemler gündemine gele, gündeminize gelebilir. Ev içi iletişim de bu süreçte pek iyi olmayacaktır. Anlaşmazlıklar, yanlış anlaşılmalar ve sözel tartışmalar çokça sizi meşgul edebilir ve böyle biraz ev için, ev içinde yorulabilirsiniz. Kendinizle alakalı isteklerinizi ve hedeflerinizi kardeşlerinizle beraber veya ailenizle beraber masaya koyup fikirsel alışverişler yapmak açısından sizi böyle bir yorabilir. Çünkü fazlaca ikileme yol açabilir. Yani böyle iki kutup arasında kalabilirsiniz ve karar vermek iyice zorlaşabilir. Bu süreçte bunun dışında ev sahipleri açısından bazı tartışmalar olabilir. Onlarla alakalı böyle bir e, iletişim problemleri ve anlaşmazlıklar, ödemelerde gecikmeler yaşanabilir. Bu üç haftalık gündemde sizin zihniniz biraz evde kalacak gibi duruyor. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.